Yeni nesil tomografilerle özellikle daha ön planda olan sanal anjiyo dediğimiz koroner BT'nin yanı sıra çeşitli periferik arteriyel görüntülemeler de yapılabilmektedir. Buradaki hastamızda gördüğümüz daha önceden koroner arter hastalığı nedeniyle bazı girişimler yapılmış. Aynı zamanda periferik arter hastalığı tespit edilmiş. Bacak damarlarında sorunlar olan bir hasta. O dönemde koroner hadiselerine daha fazla yoğunlukta bir durum yaşadığından dolayı sonrasına bıraktı ve bugünlerde artık daha aşikar hale gelen bacaklarda ağrı ve yara oluşmaya başladığı için bu damarların değerlendirilmesi için bize başvurmuştu. Yüksek çözünürlüklü tomografi ile kontrast eşliğinde görüntüleme yapıldığı zaman bu konvansiyonel anjiyografide elde edilen görüntünün benzeri ve etrafındaki dokularla birlikte değerlendirme de yapılabildiğinden dolayı hastanın tedavisinin planlamasında bize ön ayak olmaktadır. Bu tetkikin diğer konvansiyonel anjiyodan önce yapılmasındaki yararı kollateral akımın tamamıyla görüntülenmesi, karşı ekstremiteyle birlikte değerlendirilebilmesi, simetrik ve asimetrik durumun ortaya çıkarılması ve cerraha ya da invazif kardiyoloğa bu işlemler sırasında bir kılavuz ön bilgi oluşturması açısından önem arz etmektedir. Bu hastamızda sağ bacakta daha ön planda olmak üzere ileri düzey damar tıkanıklığı söz konusu. Hastamız tabii ki bunu özellikle tek bacakta var olduğunu düşünmesine rağmen diğer karşı bacağında da ileri düzeyde darlıkların olduğunu fark ettik ve bunu cerrahımıza ya da invazif kardiyoloğumuza göndererek tedavisini daha doğru planlamasını ya da medikal gideceksek eğer ne kadar süre, nasıl bir tedavi yolu izleyeceğimiz konusunda bize net bilgiler oluşturmaktadır.